Hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Bu nasıl bir survival diye sormayın. Şimdi benim YouTube Survival'ım vardı ya, ben ona devam etmiyordum. Ama bug oldu. O silindi gitti, bir şeyler oldu ona. Hani kendi oynadım, tek başıma oynadım bir survival açtım. Size artık bununla devam edeceğiz. Bundan nereye gitmiştim? Elmas bulmuştum 4 tane. Elmas kazma yapmıştım. Böyle demir setlerim vardı. Ondan sonra böyle bir sürü eşyam vardı. Arbaletim vardı. <laughs> Oha büyüsüyle. Arbalet. Tüfek. Çiftliğim vardı, böyle arkadan bahçe vardı. Evim güzeldi. Ben dedim bunu niye YouTube'a sokmayayım? YouTube hayatta kalmaya en baştan başlamak yerine bundan devam etsem daha güzel olur diye. Ben de bundan devam edeceğim. Arkadaşlar bir de bu arbaletin nasıl büyü bastın diyorsanız, ben bunu Nether'dan bastım. Nether'dan bastım dediğimde şimdi ben iki tane yaylı tüfek buldum. Üç tane Nether'dan. Bir tane sağlamdı. Normalde. Yani hiç kullanılmamıştı. Ondan sonra iki tane de çok az canı olan büyülü tüfek buldum. Bunun büyüsüne, önün büyüsüne geçirmeye çalıştım ama olmadı. Onun büyüsünü kaldırdım. Buna taktım. Yani bunu güçlendirdim, böyle seviyesini yükselttim. Orada kostümü şu, aha. Bak kostümümü böyle yapmak zorunda kaldım çünkü şeyleri bulamadım. Kostümümü alamadım. İnternet kostüm yeri şey olmadığı için, bug girdiği için. Ama bazen arkadaşlar ben neden kendi şeylerimi kullanmıyorum bazen. Kendi neydi onun adı, kostümümü kullanamıyorum bazen. Çünkü sıkıntı çıkıyor, kostüm yapma yerim bozuluyor. Ben de bunu kullanmaya karar verdim. Şimdi gideceğiz. Daha madene gireceğiz. İlk önce sizin için bir Nether'a mı gitsem? Aynen. Arkadaşlar bunda da envanteri koru açık yani. Envanteri koru açık olmasaydı şu an ben yaşamıyordum. Minecraft'ta envanteri koru çok güzel bir şey oluyor. Arkadaşlar ben uzun zamandır gene video atamadım çünkü köydeydim. Ay köyde. Köy yani ne desem güzel ama yok. Ben çok o kadar iyi değil. Eskiden çok severdim köyü. Artık bakıyorum. Ya direkt yanmaya başladım. Bu ne? Hacı bu ne? Abicim beni bir salın ya.
Yemeğim de yok değil mi? Aferin bana. Yemeğim de yok. Arkadaşlar ben YouTube kanalının ismini değiştirdim. Artık bulunabilirim diye. Mesela Monster Last yaptım da abicim. Beni bir salın demedim ben size. Çok kastı. Nedir de çok kasıyor. Kötü piglin abi. Ben şuradan uzasam biraz. İzin yok mu? Senden mi izin alacağım ben? Bana bir bak da senden izin almam ben. Akıldan öyle. Bu ya yanmaktan bıktım. Bir piglinle uğraşmak bu oyunda çok zor. Kesin öleceğim. Bir piglinler ölmüyor. Gerçekten ölmüyor. Ölümsüz. 9 canlılar. Yani çok zor. Arkadaşlar ben videoyu donduracağım. Eve gelip gideceğim. Arkadaşlar ben döndüm. <laughs> Nedir de ölüp geldim. Zor da nedir? Arkadaşlar Mini World videoları falan gelmesini istiyorsanız ve yorumlarda yazın yani. Ben bilgisayardaki kanalıma da devam edeceğim. İşte tabii edebilirsem. 3 tane kanal fikri bayağı zor oldu benim için. Yani hepsine ayrı ayrı animasyon yapıp birine animasyon yapıp atmak, birine bilgisayarla yapıp atmak, birine de tabletten yapıp atmak. Tabletten beni en zorlayan oluyor. Çünkü en uzunu o oluyor. Yani düşünün siz de. 3 tane kanal. Bilgisayarda kanalımı veya animasyon kanalımı bırakmayı düşünüyorum. Üstüne like de gelmiyor, abone de gelmiyor. Ben niye devam ediyorum, bu kadar kendimi sıkıyorum diye çok düşünüyorum da. Daha bir daha gidiyorum. Ben gerçekten YouTube bırakmayı da düşünüyorum temelde. Gerçekten bakın. Gerçekten. Ben niye uğraşayım ki? Hiç gelişemezsem gelişmeyeyim. O kadar emek harcayayım, gelişmeyeyim, uğraşayım. Ne anlamı var ki?
Adamın bir sıfır videosu var, 24 abone. Benim 50 videom falan var, daha 24 aboneyim. Ne anladım ben bu işten? Yani düşünün. Benim biraz kendi yerinize koyun. En patronum benim la. Bu maden. Burada bir maden buldum. İnşallah uzundur. Hadi bak. Uzun bu değilse nane yeriz. Arkadaki meşalelere ne oldu? Bilmiyorum hiç. Wow wow wow. Değişik şeyler oluyor. Elmas kazanı çekeyim. Şu kupurları kazalım. Kupurlarla bir blok falan yapayım da. Bir yer yapayım. Kupurlarla. Hiçbir işe yaramıyor. Keşke kupurlar da bir işe yarasa. Mesela onlardan bakır yapılsa. Benim meşalem gitmiyor mu ya? What is going on? Dırırım. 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 Yazık ya bana. Oyunum bozuldu. Biraz kömür toplayayım. Elmas kazmanın şöyle şu yanı çok güzel. Canım çok az gidiyor. Canım yani neredeyse hiç gitmiyor. Arkadaşlar Yunus'la iki video attık. Onları izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar ben bilgisayarda kanalımı bırakayım. Animasyon kanalımı bırakayım. Yoksa hiçbirini bırakmayayım. Yorumlarda bekliyorum. Yani beni yoruyor. Ve abone de gelmiyor. Ne anlıyorum ben bu işten? Benim karım nerede? Abone gelmeden ben niye amelelik yapayım? Yani siz de bir düşünün.
Buradan aşağı gidelim. Arkadaşlar bir de havalar çok sıcak. Siz yattığınız yerden terliyor musunuz ya? Merak ediyorum. Ben terliyorum. Dın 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 dın. Oyunda bug oldu. Ya şaka mısın ya? Şaka gibi. Şaka gibi. Oyunuma bug girdi. Her çektiğim şeye bug giriyor. Ben şu an 0. kattaysam 1 0 sonra ya başlayacağım ama ya. Çakmak taşı, çakmak taşı. Ben kaçıncı kattayım şimdi? Şöyle gidenler biraz sıkıntısına bilir. 0. kattan birinci. Ya da ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, altıncı, yapamadım. Sekizinci, dokuzuncu, 10., 11. Tamam, 11.deyiz. Şimdi biraz etrafı kazalım.
Biraz oyunun sesini de açalım. Ay, bir kenar yapalım ayarlardan. Ses. Hepsini açalım. Çerçeve. Hı. Ben ölüyor muyum? Ölüyormuşum. Dur, oyunum çok kastı. Herhalde bir şeyler var ya bunda. Ama da bu böyle kasmıyor. Bir şeylik var bunda. Böyle madene bulduk, evet. Maden. Evet, lav varsa bir şey de vardır. Lav varsa elmas da vardır. Bundan emin olun. Ama eğer yoksa da yani siz bulamamışsınızdır. Etrafta olması lazım. Dur bakalım kızım. Nereye açtım? Ha, şu buraya açmıştım. Aç. Almadım mı? Oyun çok bug'a girdi. Arkadaşlar Minecraft'ı oynayacaksanız bilgisayardan oynayın ya. Çünkü tabletten, telefondan aşırı fazla kasıyor. Düşünün. Yani o sizin tabletinizden, telefonunuzdan dolayı olmayabilir. Yani bu su niye sönmüyor? Uğraşmayacağım bu suyla. Dın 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 dın. Suyun kesildiği yeri görüyorum.
Hadi be, geldi mi bana? Gelmiştir inşallah. Ne korna öttürüyor? <laughs> Arkadaşlar ben döndüm. Yunus'u yanıma çağırdım. Şu an kıkır kıkır gülüyor. Benim açtığım yok. Yeah. Bunları almıştım ben. Bunları almıştım. Hile hile, kesin hile. Arkadaşlar ban geliyor, ban çıkıyor. Hadi bakalım bir şey çıksın. Vallahi yere bir bakayım bir de ben. Dışarıdaki kamyonlar, arabalar. Çok normal. Video çekerken buluyorlar tam da. Normal hayatta bir kere çaldıklarını duymadım ya. Taşlar oyunun bug'a girip duruyor. Arkadaşlar bunlar tablet veya telefondan dolayı değil. Bunlar Minecraft'tan dolayı. Kastırıyor bayağı. Oynarken kasıyor. Kendisi kasıyor. Arkadaşlar ben döndüm. Yunus çıktı. Geri girdi. Aa, tayfa tamamlandı. Şimdi de Yakup Bey geldi.
Bye bye.
Ya ben bir elmas falan bulamayacak mıyım? Hayır, demirlerim yanmış. Aldım demirler. Neyse arkadaşlar. Bu videoda yine hayatta kalmanın devam edeceğini şey yapmaya çalıştım ben. Göstermeye çalıştım. Yani çok bir şeyim yoktu. Yapmak istedim. Yani o yüzden bu videoluk bu kadar olsun. Madende bitireceğim. Çok uzun olmasını istemiyorum. Hepinize görüşürüz. Allah'a emanet.